Tunceli polis lojmanlarına yönelik yapılan saldırıda yaralanan ve yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayıp şehit olan Özel Harekat Polisi Aydın Nazillioğlu için Elazığ Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendi. Törene şehit polis Aydın Nazillioğlu'nun babası Yaşar Nazillioğlu, annesi Asiye Nazillioğlu, kardeşi Tunceli'de görev yapan polis memuru Hamza Nazillioğlu ile küçük kardeşi Niyazi Nazillioğlu ile birlikte Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Tunceli Valisi Osman Kaymak, Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ 8. Kolordu Komutanı Korgeneral Yılmaz Uyar, Tunceli Emniyet Müdürü Fahrettin Şen, Elazığ Emniyet Müdürü Nihat İşlek ve kamu kurum ve kuruluş temsilcileri katıldı. Şehit polis Aydın Nazillioğlu'nun naaşı tören alanına alındığı sırada gözyaşları sel oldu. Şehidin babası Yaşar Nazillioğlu, "Ağlamayacağım, dimdik ayakta duracağız. Bir oğlum daha polis, polislerimiz bitmez, dimdik ayakta duracağız" dedi.
Daha polisimiz çok geride. Bir oğlum daha polis. Bunlara, bir oğlum daha polis. Selamünaleyküm. Balıkesir'den geliyorum. Balıkesir'den selam getirdim size. Balıkesir'den geliyorum. Şehidimi almaya geldim. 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 Çok küçüktü ama. Çok küçüktü. Gel. Gel. Ağlama yok. Ağlamayacağız. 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 Allah'ım bir daha böyle acı yaşatmasın kimselere.
Şehit polis Aydın Nazillioğlu'nun naaşı tören mangasının omzunda katafalka konulmasının ardından tören saygı duruşuyla başladı.
Selam! Dur! Esas duruş! Yerlerinize! Marş! Marş!
Törende konuşan Tunceli Valisi Osman Kaymak yaptığı konuşmada şehitler hakka yürümenin en güzel şeklidir. Aydın Nazillioğlu ne ilk şehidimiz ne de son şehidimiz olacaktır. Bu mukaddes topraklarda var olmanın ve bu topraklarda yaşamanın bedeli hep ağır olmuştur dedi.
Şehitlik hakka yürümenin en güzel şeklidir. Aydın Nazillioğlu ne ilk şehidimizdir ne de son şehidimiz olacaktır. Bu mukaddes topraklarda var olmanın ve huzur içerisinde yaşamanın bedeli maalesef hep ağır olmuştur. Bu memleketin, bu milletin şanını, şerefini, haysiyetini ayakta tutabilmek için büyük fedakarlıklar yapılmıştır ve bu yolda da binlerce şehit verilmiştir. Şehitlerimiz bizim şahitlerimizdir. Bütün şehitlerimiz şahit olsunlar ki güvenlik güçlerimiz bugün olduğu gibi yarın da canları pahasına bu kutsal vatanı kararlı bir şekilde savunmaya devam edeceklerdir. Bu mücadelede şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak, onlara bu alçakça saldırıları yapan vatan hainleri mutlaka en ağır şekilde cezalandırılacaklardır. Şüpheniz olmasın.
Millet olarak her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olduğu şu günlerde ülke genelinde artan terör olayları protesto edilirken provokasyonlara gelmeyerek daha fazla kenetlenmeli ve birlik ve beraberliğimizden asla taviz vermemeliyiz.
Vali Kaymak konuşmasının ardından Elazığ Müftüsü Peyami Güngör tarafından dualar okundu.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, vatanımızın, memleketimizin birçok bölgesinde vatanımız, milletimiz, namusumuz, dinimiz, bayrağımız uğruna hayatlarını feda eden aziz şehitlerimizin ve şu anda senin rahmetine, mağfiretine tevdi etmiş olduğumuz şehit kardeşimiz Aydın Nazillioğlu kardeşimizin ve bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle.
Şehit polis Aydın Nazillioğlu'nun naaşı tören alanından uğurlanırken, Baba Yaşar Nazillioğlu ve anne Asiye Nazillioğlu tabuta sarılarak "Gururumuz, sensiz nasıl dayanacağız" diyerek gözyaşı döktü.
Aydın'dan geldim. Ben kardeşlerim geldim. Balıkesir'den geldik bak. Tamam, üzülmeyeceğiz, üzülmeyeceğiz. Üzülmeyeceğiz. Biz sen üzülmeyeceğiz, sen üzülmeyeceğiz. Nasıl dayanırız Aydın'ım? Tamam, üzülmeyeceğiz. Üzülmeyeceğiz. Sen rahat ol. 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 Sen yerinde. Rahat ol.
Silah arkadaşlarının gözyaşları arasında şehit polis Aydın Nazillioğlu'nun naaşı cenaze aracına konularak Elazığ Havalimanı'ndan memleketi Balıkesir'e uğurlandı.